Alalım vallahi onları.
Niye adam kaldınız dışarı?
İbrahim abi.
Aşağıda mı?
Tut.
Abi baksana.
Gel. Gel.
Tamam mı?
Gel.
Bu patates soğan işi ne olacak?
Yok öyle bir şey yok abi. Gel. Gel. Tutun arkadaşlar.
Ayaklarından tut, ayaklarından tut, ayaklarından
Ayaklarından tutun abi.
Tutun ayaklarından. Ayaklarından tut, az dur.
Tutun. Götür. Götür abi.
Bir indirim market klasiği daha. Gel. Abi
Gel abi yaktın beni.
Meyve suları üstüne.
Abi düze yatırın abi.
Abi düzle.
Sedyeye yatır, sedyeye yatır.
Abi düzle.
Gel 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 gel.
Düzle düzle, burayı düzle, burayı düzle abi dur.
Sıkıntı yok. Hastanın başına dikkat edin.
Ah!
Gel yat oğlum.
Abi baygınlık geçireyim az dur.
Gel dur.
Sakin, sakin ol.
Dur.
Sakin ol oğlum.
Yemek yemedim ya, baygınlık geçireyim.
Yemek verin.
Dur sakin ol, sakin ol.
Lan İsmail lan.
Az dur abi, dur az dur.
Sakin ol.
Tamam lan alacağım abi.
Yat.
Sakin.
Pamuk.
Sakin, acımayacak.
Pamuk.
Pamuk, pamuk nerede?
Ne pamuğu ama. Ya bu ne
Bezi ver abi, bezi ver abi.
Ver.
Al. Az dur.
Dur az bak bu dezenfekte edildi. Dezenfekte edildi.
Ne diyeyim sen?
Dezenfekte edildi.
Lan.
Bir gün lan.
Aç ağzını.
Ah!
Ah! Aç.
Abi bunu aldım.
Limon yok mu?
Fazla şey yapmayın.
Ne limonu?
Sıkmayın, sıkma. Sıkma.
Az gevşet, gevşet.
Sıkma.
Abi çok kötü bunaldım.
Tamam dur, ellerini şey yapın. O kadar da aç.
Çok bunaldım abi.
Aç hastayı, hastayı bunaltmayın. Etrafını boşaltın.
Abi bunaldım.
Az.
Oğlum YouTuber olacaksın, YouTuber, az dur.
Çok kötü bunaldım bak.
Az aç ağzını.
Pamuk nerede pamuk?
Bayılacağım lan.
Az kaldı, az kaldı, az kaldı.
Lan al.
Az, aç.